Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlere telefondan Android bir uygulama ile nasıl para kazanacağımızı göstereceğim. Aylık 120 dolar, 130 dolar, 140 dolara kadar para kazanabiliyorsunuz ve çekimde çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Uygulamamızın adı Wow Up. Bu uygulamada bu şekilde puan karşılığında puanlarımızı TL'ye çeviriyor. Mesela buradan kurumlara da iyilik bağışında bulunabiliyorsunuz. Kazançlarınızı burada bu şekilde görebiliyorsunuz ya da kazançlarınızı iyilik yapabiliyorsunuz. Ve burada sohbet hattı var. Eğitim destek bölümü var. Takıldığınız, zorlandığınız yerlerde yardımcı olacak insanlar var. Bu bölümde en çok para kazanan arkadaşları, liderleri, puanları gösteriyor. Ve buradan da gündem haberlerini aynı zamanda görebiliyorsunuz. Bu şekilde telefondan rahatça para kazanabileceğiniz bir uygulama. Gördüğünüz gibi çok da rahat bir uygulama. Burada ödüller kısmı var. Mesela hangi ödüllerden ne puanlar kazandın onları gösteriyor. Ben de daha yeni indirdim, yeni başladım. Ama para kazanan arkadaşlarım var. Gayet de para kazanabiliyorlar. Mesela burada anında kazanca tıklıyoruz arkadaşlar. Mesela gün içerisinde burada bir 15-20 dakikada bir bu mavi kod, turuncu kod, bunlara tıklayarak video izleyerek puan kazanıyorsunuz. Aynı zamanda mesela günlük teklifleri çıkıyor mesela. Bu oyunu indiriyorsunuz. 50 gün telefonunuzda oluyor mesela. 137 puan kazanıyorsunuz. Aynı şekilde uygulamaları indiriyorsunuz. O uygulamaları indirdikten sonra telefonunuzda kalma bir süresi var. O süre doldurduktan sonra hesabınıza puan ekleniyor. Bu şekilde mesela buraya tıkladığımız zaman bu oyunları indiriyoruz. Mesela en üstteki oyunu telefonumuza indiriyoruz. 25 level'a geliyoruz. 45 gün telefonumuzda duruyor. 13 dolar kazanıyoruz. Aynı şekilde Rise of Kingdoms'ta da level 17'ye geliyoruz. 15 gün telefonumuzda kalıyor. 880 puan. Yani hemen hemen 8 dolara tekamül ediyor. Yine aynı şekilde mesela bunda da kaydol, giriş yap, kartlar sekmesinde web kart başvurusunda bulun diyor. Ve 51 puan alıyor.
Yine aynı şekilde mesela bu kasino oyununda da 100 level oluyorsunuz, 303 puan veriyor. Yani arkadaşlar para kazanması çok kolay. Günlük bu şekilde örnek veriyorum reklam izleyerek, uygulama indirerek hani 5 dolar kazansanız Türk lirasına çevirdiğimiz zaman ciddi rakamlar yapıyor ve para çekmesi de gerçekten çok kolay. Sohbetler kısmında yine aynı şekilde çok rahat şey bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde alışveriş yapabiliyorsunuz. Direkt sizi yönlendiriyor bu sitedeki programlar, sitedeki puanlarınız ile. Gördüğünüz gibi AliExpress'ten indirim kodları veriyor. Burger King'den, Alibaba'dan indirim alışverişler indirimli bir şekilde yapabiliyorsunuz. Arama kredilerinizle telefondan arama yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi chat bölümü var. Bilgisayar bölümü var. Bilgisayardan da açabiliyorsunuz. Sonra iyilik yap, bağış yapabiliyorsunuz. Kullanışlı bir uygulama. Hani vakti olan insanlar için, ev hanımları için günlük bir yarım saat, bir saatlerini ayırıp para kazanabilecekleri bir uygulama. Boş vakti olan, evde olanlara tavsiye ederim. Para kazanmak isteyenler bence bu şekilde devam edebilirler ve arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz oyuna. Davet ettiğiniz zaman size yine puan veriyor. Mesela aynı saadet zinciri gibi ama bunda tek şey para yatırmıyorsunuz mesela. Sadece uygulamayı kullananları çoğaltmak için. Mesela benim altıma üye olduğunuz zaman sizden puan kazanıyorum. Size bir üye olduğu zaman siz ondan puan kazanıyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Kullanışlı bir uygulama. Vakti olanlar değerlendirebilir bence. En azından bir göz atmakta fayda var. Hani yan gelir olarak hiç de fena bir uygulama değil. Çünkü internette baktığımız zaman çok videolar var. Yan gelir için, ek gelir için insanları kandırıyorlar. Bir işe yaramıyor. Ama bunda bu programda deneyip para çeken çok arkadaşlar. En azından bir 5-10 gün deneyin derim. Bence gayet de hani paranızı da çekebilirsiniz, kazanç elde edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.